Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün bir Avrupa gecesinde e, yeniden liderliğimizi perçinlemek için Kadıköy'e geldik, Saraçoğlu'na geldik. E, bugünkü rakibimiz Ludogorets. Zor bir rakip. E, yani artık ben hiç maça kolay bakmadığım için biraz da Fenerbahçeliğin verdiği bir duygu mu diyeyim artık. E, ama bu sene çok iyi gidiyoruz. on yedi on yedi yaptık. Ligde dokuz, Avrupa'da sekiz maçımızı kazandık. Bugün de inşallah dokuzuncu maçımız Avrupa'da. Kayıpsız, eksiksiz, sakatsız e, geçeceğiz. E, artık Kadıköy bizim için e, her zamankinden daha iyi bir yer oldu. En azından eski o iki binlerin başındaki iki bin iki bin on seneleri arasındaki Kadıköy'e bir tık daha yaklaştığımızı düşünüyorum. E, ve de çok güzel bir atmosfer yakaladığımızı düşünüyorum. E, bunda emeği geçen herkese de teşekkür etmek lazım. E, bugün hafta içi olduğu için biraz ilk başta stat boş gibi gözükse de e, saat sekize doğru, yani on dokuz kırk beşte maç dolacaktır. E, temennim o. Kadıköy aslında bayağı bir kalabalık. Sadece insanlar dışarıda yavaş yavaş giriyorlar. Bugün ayrıca e, ülkemizin artık en önemli bayramı olarak gördüğüm e, Cumhuriyet Bayramı'nın üç gün öncesinde bir e, gösteri olacak, bir koreografi olacak. Bunun hazırlığı var. E, iki tarafta da Türk bayrakları var, dev Türk bayrakları e, ve de e, bizim olduğumuz maraton kısmında da her koltukta Türk bayrağı bulunuyor. E, bakalım göreceğiz nasıl bir e, şov olacak. E, özellikle Avrupa maçına denk gelmesi de e, güzel oldu. Gönül isterdi hafta sonu Pendikspor maçını Kadıköy'de oynayalım. Tam yirmi dokuz Ekim'de oynamış olacaktık. Sağlık olsun. Atamızın bize bıraktığı mirasa sahip çıkabildiğimiz sürece, değerlerimizi yeterli kıymeti verebildiğimiz sürece her zaman bu ülkenin önünün açık olduğunu düşünüyorum. Umarım da şu zamana kadar kaybetmediğimiz değerleri daha sonra da kaybetmeyiz. En azından bir kısmına sahip çıkabiliriz ve de Ulu Önder'in izinde her zaman gidebiliriz. Tekrardan bu ülkeyi bize emanet eden, bu, bu ülkeyi bize veren Ulu Önder Atatürk ve de silah arkadaşlarını minnetle, saygıyla anıyorum. Öyle. Ee, çok fazla konuşursam duygusal şeye gireceğim. Ee, biz yavaş yavaş tribüne geçelim. Atmosfere bakalım. Bakalım stadda neler yaşanacak. doksan dakika bizi neler bekliyor hep beraber görelim.
Allah onuncu yıl marşıyla çıkan bir Fenerbahçe'den ee, daha güzel, daha anlamlı bir şey yok herhalde bu güzel bayram için. Yani ne kadar yirmi dokuz Ekim olmasa da daha yirmi dokuz Ekim öncesi e, gerçekten çok duygulandırdı. Allah Fenerbahçe Cumhuriyet'in ışığı olmaya devam ediyor. İnşallah her zaman devam edecek. E, gururluyuz, mutluyuz. İyi ki Fenerbahçeliyiz. E, iyi ki atamızın izindeyiz. Her zaman da böyle olacak. E, dediğim gibi inşallah gene güzel özel Kadıköy akşamlarından biri olur bugün. E, bu kadar önemli bir bayramın arifesinde güzel bir gece geçiririz. E, ayrıca ben kendi adıma da çok teşekkür etmek istiyorum. Yani video çekerken çok fazla konuşma fırsatı bulamadım. E, çok fazla insan gelip benimle tanışmak istiyor, ilgi gösteriyor, teşekkür ediyorlar. E, bunun benim için anlamını yani hem yüz yüze hem e, Instagram'dan olsun, Twitter'dan olsun, YouTube üzerinden gelen yorumların, e, güzel sözlerin benim için kıymetini, anlamını sizlere herhalde sözlerle anlatamam. E, çok teşekkür ederim hem ilginiz için hem sevginiz için. İnşallah e, bu doğrultuda beraber e, güzel günler geçirmeye devam edeceğiz. Fenerbahçe mutluyken biz de mutluyuz. Kötü günler de belki gelecek ama önemli olan bu birlikteliğimizi, bu sevgimizi asla kaybetmememiz. Dolayısıyla tekrardan çok teşekkür ederim. Ee, ısınma turları artık yavaş yavaş devam ediyor. Kadro belli. Birkaç değişiklik var tabii. Oynamayan oyuncuların oynama fırsatı bulacağı bugün olacak. Bugün Batshuayi, Kent, e, Crespo ve Oosterwolde e, oynayacak bugün. E, birkaç oyuncunun dinlendiğini, rotasyona girdiğini görüyoruz. Normal. Hafta sonu gene kritik bir Pendik maçına çıkacağız. Keşke Fred e, dinlenebilseydi artık diyorum ama Fred'in dinlenebildiği bir e, ortam oluşmuyor şu anda. İnşallah ona yavaştan yakında rotasyona girecektir. Öyle. Göreceğiz hep beraber. Biraz ısınmalar tamamlanacak. Birazdan hep beraber göreceğiz. Devam.
Fenerbahçe Spor Kulübü sadece bir spor kulübü değil, bir mirası geçmişten geleceğe taşıyan, Atatürk'ün ideallerini ve ruhunu yaşatan bir ailedir. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bizler Fenerbahçeliler olarak bu vizyonu yaşatmanın ve güçlendirmenin sorumluluğunu taşıyoruz. Spor bizim için sadece bir oyun değil, aynı zamanda bir inanç ve bir tutkudur. Atatürk'ün gençliğe olan sonsuz güveniyle bu tutkuyu yüreklerimize kazıyor ve kazandığımız her zaferde atamızın eşsiz mirasına ve aziz hatırasına bir selam çakıyoruz. Bizler bundan önce olduğu gibi bundan sonra da Atatürk adını gurur ve sevgiyle en yukarılara taşıyacak ve onun yolunda aynı kararlılık ve azimle yürümeye devam edeceğiz. Büyük Fenerbahçe taraftarı, bugün günlerden Fenerbahçe. Bu ay aylardan Fenerbahçe. Bu yıl yıllardan Fenerbahçe. Ve her zaman iyi ki Fenerbahçe. Ve her yerde en büyük Fenerbahçe.
Guilherme Cuadra. Birinci yardımcı hakem Guadalupe Torres Alonso. İkinci yardımcı hakem Alejandro Esteves Iglesias. Dördüncü hakem Miguel Angel Ortiz Arias. Ludogorets on iki numara Simon Sluga, üç numara Anton Nedyalkov, altı numara Jakub Piotrowski, sekiz numara Claudio Gonçalves, on altı numara Aztek Vitri, yirmi dört numara Olivier Verdon, yirmi altı numara Noah Sundberg, otuz numara Pedro Naressi, otuz yedi numara Bernard Tekpetey, yetmiş yedi numara Chai Vidal, doksan dokuz numara Rivan Seko. Fenerbahçe yetmiş numara Eğri Bayan, altı numara Alexander, on numara Duşan, on bir numara Ray, yirmi bir numara Beray, yirmi üç numara Messi, yirmi dört numara Jadon, yirmi altı numara Mihal, yirmi yedi numara Miguel, otuz beş numara Rodriguez, elli numara Rodrigo, on iki numara Büyük Fenerbahçe'nin büyük taraftarı.
İnanılmaz bir atmosfer var statta. Yani e, ülke sevgisiyle Fenerbahçe sevgisini bu kadar harmanlayınca, bir karıştırınca birbirine mükemmel bir karışım ortaya çıkıyor. Başlıyoruz birazdan. Şansımız bol olsun. Kazanalım, ülke puanımızı alalım. Liderliğimizi sürdürelim. Başka bir şey istemiyoruz.
Ah! Ludogorets'i şu anda e, daha çok kontra futbol üstüne oynadığını söyleyebiliriz. Zaten savunma arkasına top attılar maçın başında. İki tane tehlikeli olmaya çalıştılar. Kendi solda oynuyor, Tadic sağda oynuyor. Tadic için biraz daha alışılmadık bir yer şu anda. Genelde ya ortada ya solda oynadığı için. Bakalım ya, iki takım da birbirine diş geçirmeye çalışıyor. Onlar da biraz daha kabul etmiş durumda önde baskıyı. İlk on beş dakika böyle gelişti, devam.
Alışkın değil mi bizler?
Yani ön taraftaki değişikliğin, yani özellikle Dzeko'nun olmamasının ben çok büyük etkisi olduğunu düşünüyorum. Batshuayi sürekli top dağıtmıyor, hiç gelmiyor yani. Ee, orta sahamızda zaten Crespo çok top eziyor. Yani bu tamamen kadronun şu anda farkı olduğunu düşünüyorum. Kent solda bir başladı, bir kendini gösterdi. Sonra yer değiştirdiler Tadic'le. Yani hiç yok oyunda. İlk on bir neden şekillendiğini, ilk on bir neden böyle şekillendiğini anlıyorsunuz bu maçta. Tabii maç eksi çok fazla var bu isimlerin. Birbiriyle oynamaya alışık değiller ama bu kadar da hani kalitenin düşmesi hiç beklemiyordum. Göreceğiz bakalım. İkinci yarı belki İsmail Hoca bir değişiklik yapar. Ama şu an gidişat hiç iyi değil. kırkıncı dakikada e, yüzde yüz gol pozisyonu diyebileceğim pozisyon yok. Devam. Hakem ağzına sıçayım. Evet. Hadi Batshuayi!
Yeter be gol!
Fenerbahçe'mizin golü kırk ikinci dakika yirmi üç numara Messi. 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 Teşekkürler on iki numara.
Vallahi ittire, kaktıra, hakemi bile devire devire attık golü ya. Çok çok ilginç bir gol yani. Kontradan bizim atmamız daha komik bir olay. Öyle ya da böyle ilk golü bulduk devre bitmeden. Devam abi. Çok güzel oldu bu. Tamam. Hocam!
O ne amına koyayım? Topu eline aldı, bitirdi maçı. <laughs> O nasıl?
İlk yarı aşırı tutuktuk yani kadronun değişmiş olmasından ötürü zaten ee, çok ağır bir oyunda çok büyük bir sıkıntı var. Akmıyor oyun. Zayt da kesinlikle ilerlemiyor bu iş. Zayt'ın şu an oynadığı mevkide. Crespo da çok kötüydü bence. Kent zaten yoktu. Bu iş çok fazla aksadı. Göreceğiz ikinci yarı hoca bir değişiklik yapacak mı? Şu ana kadar ama e, bu oyuna rağmen bir sıfır çok başarılı bir skor. Birazdan oyuncular çıkacak, ikinci yarıda hep beraber göreceğiz. Çok iyi.
Lacivert rengimiz Fenerbahçe her şeyimiz, hiçbir şeye değişmeyiz. Fenerbahçe'mizin ikinci golü elli ikinci dakika yirmi altı numara.
Vallahi baba golü hak eden hareket. Tadic'in e, Oosterwolde'ye bıraktığı tek top yani inanılmaz ya. Orada geldi gol yani helal olsun. iki sıfır.
yirmi bir numara Bright Samuel, otuz beş numara Rodriguez Fred, gelen oyuncular yedi numara Ferdi Kadıoğlu, on yedi numara İrfan Can Kahveci, elli üç numara Sebastian Szymanski.
Evet. Agalar oyuna giriyor agalar. Dur bakayım Szymanski ile. Kim girdi? Ferdi girdi, Szymanski girdi, İrfan girdi. Hadi bakalım. Aman aman.
Aman az siktir ya. Fener! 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 Çok saçma bir karambolden gol yedik ya. Çok saçma yani. Şu an varı dinliyor ama muhtemelen golü verecek yani. Oy! Aga biz ne yaşıyoruz ya? Durduk yere ya, durduk yere ya. Var bir şey ya. Evet, evet, evet. Yürü, yürü, yürü lan. Oy! Oy! Penaltı, penaltı. Çünkü Fenerbahçeliyiz.
Fenerbahçe'mizin üçüncü golü doksan artı üçüncü dakika yirmi altı numara. Teşekkürler on iki numara.
Vallahi saçma şey olurdu ama iki golü attı. Yani oynadığı oyunu telafi etmiyor bence ama yani İrfan'ın gönderdiği pas falan inanılmaz ya gerçekten. Rahat rahat bitiriyoruz maçı. Çok kötü bir maç geçirdik ama neyse konuşuruz birazdan. Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak yüce Paşa. Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak yüce.
Oyun olarak belki de sezonun en kötü futbolu oynadık. Ee, buna rağmen üç bir kazanmak önemli. Yani çok fazla rotasyon oyuncusu vardı, çok fazla takıma uymayan oyuncu vardı. Ee, buna rağmen kazanmak önemliydi. Seri bozulmadı. on sekiz maç oldu. on sekiz on sekiz. Yani yavaş yavaş bunun bir kötü faktör olduğunu düşünmeye başladım. Yani bugün puan kaybetsek çok üzülmeyecektim o yüzden ama kayıpsız devam ediyoruz. Avrupa'da, Süper Lig'de. Ee, artık bundan sonra tek fokusumuz Pendik maçı. O maçtan kesin kesin üç puan almamız gerekiyor. Ya da daha sonrasında haftaya Trabzon maçına odaklanmamız gerekiyor. Alnımızın akıyla iki maçtan da çıkacağımıza inanıyorum. E, Pendik maçına muhtemelen gidemeyeceğiz. E, bin beş yüz kişilik bir stadyumda oynandığı için. Ancak en kötü ihtimalle haftaya Trabzon maçı tekrar stadyumda olacağız. E, çok teşekkürler. İzlediğiniz için inşallah güzel vakit geçirmişsinizdir. Ben çok güzel vakit geçiremedim. Çok sıkıntılı bir maçtı. O yüzden, e, o yüzden beğendiyseniz kanala abone olun. Beğenin, likelayın, bir şey yapın. Keyfinize göre takılın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.